Merhaba arkadaşlar, ben gene Güray Hoca. Olasılık konusunun son başlığı olan basit olayların olma olasılığı nasıl hesaplanacak ona bakacağız. Expert yayınlarının altyapısıyla arkadaşlar dersimizi anlatıyoruz. Bir olayın olasılık değeri hesaplanırken arkadaşlar önce istenen durumların hepsinin bilinmesi gerekir. İstenilen durum sayısının tüm olası durumların sayısına bölümüyle bulunur. Şimdi tüm olası durumları nasıl bulacağız? Onları önceki videolarımızda göstermiştik. İşte zar attık, 6 tane geldi. Para attık, yazı tura geldi falan filan. Bunları çok iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa eksik kalır, yanlış olur. Şimdi hilesiz bir zar atıldığında diyor, zarın üst düzeyine gelen sayının 4'ten büyük olma olasılığı kaçtır? Şimdi ilk soru olduğu için böyle koca karı yöntemiyle yazalım. Tek tek uzun uzun yazalım arkadaşlar. Zar attığımızda kaç tane olası durum var? 6 tane. Kaç tanesi bizim aradığımız, bizden istenen 4'ten büyük? 2 tane. Yani o zaman 6 tane de 2 tane benim aradığım. Yani 6'da 2 olacak. Bu da arkadaşlar sadeleştirdiğimiz zaman şıklarda eğer 2 bölü 6 yoksa 2 ile bölelim. 1 bölü 3 olur. Yani benim aradığım budur. Peki zar attık. Asal gelme olası nedir arkadaşlar? Yine 6 tane ihtimal var. Kaç tanesi benim aradığım asal? 2, 3, 5, 3 tane. 6 da 3'müş. Şıklarda yok. Ne yapacağız? Sadeleştireceğiz. 1 bölü 2. Peki şimdi öyle bir zor sorayım ki. Öyle bir zor. Heh. Çift gelme olasılığı ne olur arkadaşlar? 2, 4, 6, 3 tane var. Bakın bu zordu ama kabul edin. Bu da 1 bölü 2 olacak. 2'ye bakalım. İçinde 4 sarı, 6 masmavi renkler dışında özdeş toplar bulunan torbadan rastgele seçilen ne? Rastgele seçilen topun renginin sapsarı olma olasılığı nedir? Şimdi top çekiyoruz. Kaç tane ihtimal var arkadaşlar? 10 tane olası durum var. 4, 6, 6. 10 tane topun kaç tanesi sapsarıdır arkadaşlar? 4 tanesi. O zaman benim olasılığım arkadaşlar 10'da 4'tür. Eğer şıklarda yoksa arkadaşlar 2 bölü 5 olacaktır. O da yoksa şıklarda 4 bölü 10 0 tam bunda 4'tür. O da yoksa %40'tır arkadaşlar. 10'la genişletirsek. O da yoksa demek ki bir soru yanlış çözdük. 3'e bakalım. Aşağıdaki tabloda bir okuldaki 8. sınıf öğrencilerinin şubeleri ve cinsiyete göre dağılımları verilmiştir. Tamam. 8A'da kızlar 12 tane, 8B'de 15 tane. 8A'da erkekler ve kızlar, pardon 8A'da ve 8B'de erkekler 10'ar kişi. Tamam. Bunlar soruya bakalım. Diyor ki 8B'den rastgele seçilen bir öğrencinin erkek öğrenci olma olasılığı kaçtır? Bakın 8B'den rastgele bir öğrenci seçeceğim. Kaç kişiler 8B? 25. Kaç erkek? 10. O zaman erkek gelme olasılığı 10 bölü 25. Şıklarda yok tabii ki. Sadeleştirelim. 5'e bölelim. Arkadaşlar 2 bölü 5 olacak. Cevap C şıkkıdır. Haberiniz olsun.
2 bölü 5. 8. sınıf kız öğrenciler arasından rastgele bir öğrenci seçersek 8A'da olma olasılığı nedir? Şimdi 8. sınıf kızlardan şunlar tabii ki. Bunlar karıştırmayalım. Bunlar erkek. Kaç tane öğrenci var? 20 tane kızı çağırdık. 20 tane kız geldi. Rastgele bir öğrenci seçeceğiz. 12 tanesi o zaman 8A'da 12 bölü 12'de 12 bölü 27 olur. Şıklarda yoksa 3'e bölelim. 4 bölü 9 olmuş olacak arkadaşlar. Peki 8. sınıflardan rastgele seçilen bir öğrencinin 8A sınıfından kız öğrenci olma olasılığı kaçtır? Bakın 8'lerden rastgele bir öğrenci seçiyorum. Yani tamamını toplayacağım 8'lerde. Toplanın bakalım. 12 artı 15 artı 10 artı 10. 47 kişi de 8A'dan kız öğrenci olma olasılığı 12 tane. 47'de 12 olacak sevgili arkadaşlar. Sadeleşmez. Şıklarda bu var. Emin olun. Geçelim. 4. Ne diyor burada? İçinde kırmızı ve beyaz renklerde, renkleri dışında 20 top bulunan torbadan rastgele seçilen bir topun beyaz renkte olma olasılığı 2 bölü 5'tir. Şimdi beyaz bölü toplam, doğru mu? Beyaz olma olasılığı. Diyor ki şair, topun diyor beyaz renkte olma olasılığı 2 bölü 5'tir. Beyaz sayısını bakın normalde ben bilmiyorum. X diyeyim. 20 tane toplam var. İşte 20 de x. Bu 2 bölü 5 olacakmış. Öyle değil mi? 20 toptan kaç tane oldu bilmiyorum ama o sadeleşmiş 2 bölü 5 olmuş. Ben de hemen geri genişleteyim. 4 ile genişletirsek ne olacak bu? 8 bölü 20 olacak. X de burada 8 oldu arkadaşlar. Kabak gibi ortaya çıkar yani. X de burada 8 olur. Bunu şöyle de yapabiliriz. 2 bölü 5 onu burada da yapabiliriz arkadaşlar. Yani 2 bölü 5 ise 20 de 8'dir. Zaten 20 tane top var. 20'de 8 ise o zaman beyaz 8'dir arkadaşlar. Kırmızı da 12'dir. Ekmek istemez, su istemez yazalım. Kırmızı 12 tane, beyaz da arkadaşlar 8 tanedir deriz. Bu şekilde. 5'e bakalım. Bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız öğrenci olma olasılığı 5 bölü 11 ise erkek öğrenci olma olasılığı kaçtır arkadaşlar? Şu bilgiyi de verelim. Bir olasılıkta arkadaşlar bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığı toplamı 1'dir. Yani bugün yağmur yağma olasılığı %70 ise yağmur yağmama olasılığı %30'dur arkadaşlar. Yani toplam %100'ü vermesi lazım. Sınıftan rastgele bir öğrenci seçtiğimizde kız öğrenci olma olasılığı eğer 5 bölü 11 ise kız öğrenci olmama olasılığı, yani o zaman erkek olma olasılığı 6 bölü 11'dir. Bize 11 bölü 11 yani 1'i vermesi lazım. Bu şekilde bütüne tamamlayarak diğerini de bulabiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela atıcının hedefi vurma olasılığı 9 bölü 17 vurma olasılığı olsun. Vuramama olasılığı o zaman ne olacak? 8 bölü 17 olsun ki vurma ve vuramama 17 bölü 17 olsun. Bu önemli bir bilgiydi arkadaşlar. 6'ya bakalım.
Şimdi 5'in cevabı 6 bölü 11. Aşağıdaki kartlar, aşağıdaki üzerinde sayılar yazılı olan özdeş kartlar var. 13, 16, 21, 29, 37, 45, 49. Tamam. Bu kartlar ters çevrilip karıştırılıyor ve rastgele biri açılıyor. Açılan kartta yazan sayının asal sayı olma olasılığı kaçtır? Şimdi kaç tane kart vardı? 3, 4, 5, 6, 7 tane. Şimdi bakın 7 tane kart var. Ben hiçbirisini bilmiyorum içinde ne olduğunu. Karıştı ya. 7 tane. Peki kaç tanesi asal bunların? 13 asal, 29 asal, 37 asal. Başka yok. Yani bunlardan 3 tanesi asal ama hangisi bilmiyorum. Asal seçme olasılığı 7'de 3 o zaman. 7 kartta 3 tanesi asaldır. Benim de şansım budur. 6'ya bakalım arkadaşlar. Ops, dur. 6'ya bakalım. Her kupona bir çekiliş hakkı verildiği bir çekilişe 6 kuponla katılan kişi diyor ki ödülü diyor kazanma olasılığı %2'dir. Buna göre çekilişte toplam kaç kupon kullanılmıştır? Her kupona bir çekiliş hakkı verildiği bir çekilişe 6 kuponla katılan birisi diyor ki benim ödülü kazanma olasılığım %2'dir. Buna göre bu çekilişte toplam kaç kupon kullanılmıştır? Şimdi bu adamın ismi ne olsun mesela? Ali olsun. Ali'nin çekilişte kazanma olasılığı nedir? Ali'de 6 tane kupon var. Toplam kaç tane bilmiyorum. X diyeyim ona. Gelme şansı %2'ymiş arkadaşlar. %2. X'de 6 yani %2 ise o zaman içler dışarıda yapabilirsiniz. Ya da 3 katı 3 katı 300'de yapabilirsiniz. Hadi hiçbir şey bilmiyoruz. İçler dışlar yapalım. Dışlar içler. 2x eşittir 600. X de burada arkadaşlar 300 olacak. Yani 300 tane kup 10 vardır arkadaşlar. Bakın 6 bölü 300 dersek eğer sadeleştirelim. 3'e bölelim. 2 bölü 100 yani %2 olmuş olacak. Hemen geçiyoruz. Ne diyor orada? Bir otelin birinci kat planı aşağıda gösterilmiştir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Koridorumuz var, güzel. Beren ve Melis tümü boş olan odalardan tek numaralı olanlardan iki tanesi seçiyor. Pınar ise çift numaralı odalardan bir tanesi seçip yerleşmişlerdir. Tamam. Beren'le Melis burada arkadaşlar. Beren, Melis burada. Pınar da burada. Bu koridorda, bu şeyde. Buna göre Pınar'ın seçtiği odanın Beren ya da Melis'in seçtiği odaların karşısında olmama olasılığı yüzde kaçtır? Şimdi Beren'le Melis bunlardan rastgele iki tanesini alsın arkadaşlar. Pınar da geliyor böyle tındılı mındılı, diyor ki ben hayatta diyor onların bulunduğu odanın karşısındaki odalarda kalmak istemiyorum. Rastgele bir oda seçiyor o zaman. 5 taneden 2 tanesini eleyecek arkadaşlar. Geriye her şekilde 3 tane oda kalacak mı? İçlerinde Beren ve Melis'in odasının karşısında olmayan. 3 tane o zaman Beren ya da Melis'in seçtiği odaların karşısında olmama olasılığı arkadaşlar 5'te 3'tür. Bu da yüzde kaçtır? 100 yapmak için 20 ile genişlet. 60 bölü 100. Yüzde arkadaşlar 60 gibi küçük bir sayı olacaktır. 9 nolu sorumuz müsaittir. Ne diyor burada? Bir okuldaki öğrencilerin sınıf seviyelerine göre dağılımları aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Çok güzel. Sakın bana 6'yı sorma. Buna göre bu okuldan rastgele seçilen bir öğrencinin 6. sınıf olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar merkez açıyı bulacağız. Merkez açıyı bulacağız. Toplam 360 derece. Şu 90 derece kaynıyor arkadaşlar. Toplayalım. Hepsini toplayalım. 360'dan çıkartıp 60'ı bulalım. 6. sınıfı bulalım. 100, 90, 70 toplarsak eğer 260 derece oldu. 360 dereceden çık 260 dereceyi. Bu 100 derece olacak şurası. O zaman 6. sınıf olma olasılığı arkadaşlar 360'da 100 derece ise 360 derecede 100 ise eğer yüzde kaçtır? Olasılık sormuyor ki. 360 derece 100 derece ise o zaman hesaplayalım. İkisi 20'ye bölünür. 5 olur. 20'ye bölse 18. 18'de 5 o zaman arkadaşlar. 6. sınıf gelme olasılığı 360'da 100'dür. 7'yi 8'i sorsaydı eğer bu 360'da 70 olurdu. 7'yi sorsa 360'da 90 olurdu. Bunu sorsa 360'da gene 100 olurdu arkadaşlar. Yani merkez açısı gelme şansını gerçekten arttırıyor diyebiliriz. Ne diyor? Aşağıda içinde birden 10'a kadar numaralandırılmış kartlardan ardışık 4 tanesinde bulunduğu bir kutuya aşağıdaki kartlar da atılıyor. Aşağıda içinde birden 10'a kadar numaralandırılmış kartlardan ardışık 4 tanesinin bulunduğu bir kutuya aşağıdaki kartlar da atılıyor. Tamam. Bunun içinde arkadaşlar birden 10'a kadar sayılar varmış. Pardon, birden 10'a kadar olan sayılardan ardışık 4 tanesi varmış. Ama hangi 4 tanesi bilmiyorum. Bir de bunun içinde bunları da atıyoruz arkadaşlar. Tamam. Buna göre kutudan rastgele seçilen bir kartın üzerine yazan sayının asal sayı olma olasılığı en fazla kaçtır? He, acaba şimdi bunları attık. Burada hangi 4 tane seçersem en çok asal olur? Şöyle asalları işaretleyelim. 2, 3, 5 ve 7. Ben mesela buradan şu 4 tane alırsam içinde bir tane asal var. Çok asal olması istersem niye ben böyle yapayım? Şöyle 4 tane alayım. 4, 5, 6, 7. Burada da 2 tane asal var. Yani öyle bir 4 tane alayım ki içinde 2 tane fazla asal olsun. Var mı acaba böyle bir şey? Mesela 2, 3, 4, 5'i alayım. Bak 2, 3, 4, 5'i aldım. İçinde 3 tane balık var arkadaşlar. Pardon, şu yok. 2, 3 ve 5 arkadaşlar. Bakın ben bunun içindeki sayıları 2, 3, 4, 5 olarak alayım. Sonra bir de bunlar olsun.
Bu 8 tane karttan rastgele çektiğim bir kartın asal sayı olma olasılığı en fazla kaç diye soruyor. Şimdi 8 tane kart var zaten. Şansım 8'de kaçmış? Bakalım kaç tane asal var. Hala 4 alıyorum ya. 4 yok arkadaşlar. 3 var. 2, 3 ve 5. 3 tane burada var. Bu asal değil. Bu sen gel. Sen gelme. Sen gelme. Sen gelme. Sen gel. 3 tane burada. 2 tane burada asal var arkadaşlar. Toplam kaç tane oldu? 5 tane olmuş oldu. Hemen videoyu geri sarıyorum. Videoyu geri sarıyorum. Heh. Bakın 2, 3, 4, 5 seçtim. Buradaki asallarımız neler? 2, 3 ve 5. Buradaki asallarımız 23 ve 17. Yani 8 taneden arkadaşlar 5 tanesi benim aradığım asallar. O zaman en fazla 5 bölü 8 olur. Yani bunları değiştiremeyeceğimize göre bunlar değişir. Eğer sen 2, 3, 5 almazsan başka bir şey alırsan asal sayısı azalır. O zaman en fazla olasılığı ortadan kalkar arkadaşlar. Geçiyorum. Ne diyor burada? Aşağıda bir okul kantinde bulunan yiyecek ve içeceklerin fiyatları gösterilmiştir. Tost, hamburger, pizza, sandviç, ayran, limonata, çay, meyve suyu. Bu kantinden yemek ve içeceklerden birer tane alan kişinin ödeyeceği ücretin 15 liradan fazla olma olasılığı kaçtır? Tamam, tost 8 lira olsa tostun yanına ben ne alırım 15 lira geçsin diye? Çok basit. Hiçbir şey alamam. Harika. Ama kaç tane olası durum var? Onu bir hesaplayayım. Bakın 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Şimdi tostla ben 4 farklı seçenekte içecek alabilirim. Hamburgerle de öyle, pizzayla da öyle, sandviçle de öyle arkadaşlar. Yani toplam 16 ihtimalim var. Peki kaç tanesi 15 liraya geçer? Tostla hiçbirisi geçmiyor. Tostu geçiyorum. 12 ile arkadaşlar bakın 3, 12 ile hamburger ayran alsak 15. 15'i geçmesi lazım. Aa, hamburger limonata buldum. Başka 12, 2, 14 yapar. Şu da var. Arkadaşlar bakın 12 ile hamburger limonata hamburger meyve suyu 15'i geçiyor. Hamburgerle ilgili iki tane ihtimali buldum. Başka var mı? Pizza ile pizza 15. O pizza ile hepsini alsam 15 lira geçer. Adamsın. Pizzayı da alıyorum. Sandviç 10 lira. 3, 5, 2, 5. Hiçbirisini alsak yani hangi birini alsak 15'i geçmeyecek. Bunu da boşuna yaptık ha. 6 bölü 16 olacak arkadaşlar. O zaman cevap şıklarda bu yoksa 2'ye bölersek 3 bölü 8 olmuş olacak arkadaşlar. Hemen son soruya geçelim. Aşağıdaki kareli kart üzerinde bazı irrasyonel sayılar yazılmıştır. Tamam. Evet yazılmış. Şahit olduk. Bu kart tam ortasından ok yönünde katlanırsa. Buradan katlarsa arkadaşlar şöyle çizgi olur. Katlama çizgisi.
Üst üste gelen kareler üzerinde yazan sayıların çarpımı rasyonel sayı olan bölümler kırmızı renge boyanıyor. Amiral Battı'yı daha önce duydunuz mu arkadaşlar? Oynadınız mı bilmiyorum. Şöyle 9 tane karemiz oluşur. Bakın şu 2 kök 3. Bu 5 kök 2. Şu 3 kök 5. 2 kök 6. Bu 3 kök 3. 4 kök 2. Ya olasılık yapıyoruz. Köklü ifadeler soruluyor bize ya. Böyle bir şey var mı? Var. 5 kök 3. Bu da 6. Bunları katladığımızda hangileri üste gelince çarpılınca ne diyor bize? Bu torbadan rastgele seçilen bir kartın kırmızı boyalı bir kart olma olasılığı kaçtır? Çarpımı rasyonel sayı olan bölümler kırmızı renge boyanıyor. Tamam. Bakın 2 kök 3 ile 4 kök 2 üste gelecek. Bunları çarparsak arkadaşlar rasyonel sayı dönüşmez. Çünkü kök içleri farklı. Kök içleri aynı olacak. Bakın 5 kök 2 ile kök 2 üst üste gelecek ve bunları çarparsak arkadaşlar bu sayılar kökten kurtulacak. Yani bu 5 çarpı 2 10 olur. Şurayı kırmızıya boyayabiliriz. Kök 5 kök 3 bundan ekmek çıkmaz. 5 kök 3 burası boşluk çünkü çarptığımız zaman olmaz. 2 kök 6 kök 6 bak şunlar da olur. 2 kök 6 çarpı kök 6 2 çarpı 6 bu da 12'dir. O da burası arkadaşlar. Başka da yok. O zaman bunu kesip torbaya atıyormuşuz arkadaşlar. Burada kırmızı gelme olası nedir? 9'da 2'dir. Bu şekilde arkadaşlar olasılıkla ilgili 3 tane videoyu sizlere sunduk. Bu videoların faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar abone olun, beğenin, yorum yapın, bir şeyler yapın, yumurta yapın, çay yapın. Görüşürüz arkadaşlar.